Adana'da sahte avukat kimliğiyle dolandırıcılık yapmaya çalışan kadın adliye koridorunda yakalanıp tutuklandı. Şüphelinin sahte avukat kimliği kullandığı, avukat cübbesiyle mahkeme salonlarında boy boy fotoğraf çektirdiği ortaya çıktı.
Kimi zaman duruşma salonu önünde, kimi zaman baro lokalinde avukat cübbesiyle boy boy fotoğraf çektirip sosyal medyada paylaştı. Yakayı ele veren sahte avukat adliye koridorunda yakalandı. Adana'da otuz yedi yaşındaki kadın iddiaya göre herkese kendini avukat olarak tanıtıyordu. Sahte avukat kimliğiyle adliyeye girip çıkıyor, avukat cübbesiyle mahkeme salonlarında fotoğraflar çektiriyordu. Amacı güvenini kazandığı kişileri dolandırmaktı. İhbar üzerine harekete geçen polis şüpheli hakkında yakalama kararı çıkardı. otuz yedi yaşındaki sahte avukat adliye koridorunda gezerken gözaltına alındı. Evinde yapılan aramada sahte avukat kimliği, avukat cübbesi, ruhsatsız tabanca ve çok sayıda evrak bulundu. Adliyeye sevk edilen kadın çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.